Merhaba arkadaşlar, yine yeni bir videomla karşınızdayım. Bu videomda da size Victor Hugo'nun şu elimde görmüş olduğunuz Bir İdam Mahkumunun Son Günü isimli eserini tanıtmak istiyorum. Müsaadeniz olursa biraz Victor Hugo ile ilgili bilgi vermek istiyorum. Victor Hugo malumunuzca dünya edebiyatında seçkin bir yeri vardır. Victor Hugo denilince edebiyatta akan sular durur. Şimdi Victor Hugo'nun en önemli iki tane eseri var. Edebiyat camiasında bu iki eser dünyadaki başyapıtlar arasında gösterilir. Bunlar nedir? Birincisi Sefiller adlı eseridir. İkincisi de Notre Dame'ın Kamburu. Şu an elimde tutmuş olduğum eser ve diğer eserleri, bu iki eserin dışındaki diğer eserleri bu iki eserin biraz gölgesinde kalmış olabilir. Yani Sefiller ve Notre Dame'ın Kamburu o kadar ün yaptığı için edebiyat camiasında, dünya edebiyatında, sanat camiasında diğer eserleri biraz gölgede kalıyor maalesef. Ama hani ben şurada şunu söylemiyorum arkadaşlar. Bu eseri Sefiller'den ya da Notre Dame'ın Kamburu'ndan daha iyidir gibi bir iddiam yok. Ama şunu söylüyorum. O eserlerin yeri tabii ki ayrı ama şu an ben tanıtım yapmış olduğum Bir İdam Mahkumunun Son Günü adlı eseri de gerçekten müthiş, muazzam bir eser. Ben bu eseri de sizin okumanızı tavsiye ediyorum. Naçizane fikrim, imkanınız varsa bu eseri de okumanız. Şimdi eserle ilgili bilgilere genel hatlarına gelecek olursak. Şimdi arkadaşlar Victor Hugo bu eseri yanılmıyorsam 1829 yılında kaleme alıyor. Şimdi Victor Hugo dönemi şartlarına göre yazdığı için bu eseri, Victor Hugo bu eserinde bir mesaj veriyor. Victor Hugo bu eserde de kendini farklı bir profilde, nasıl bir profilde? Dönemin siyasi otoritesine, krallığına aykırı, muhalif bir profilde kendini bu eserde farklı bir karakterle aslında kaleme alıyor, canlandırıyor. Victor Hugo o dönem için idama karşı. Hakeza ben de arkadaşlar idama karşıyım. Hani Victor Hugo gibi paralel düşünüyorum ona. Neden? Çünkü idam dönüş olmayan bir yol arkadaşlar. Bir insan belli bir dönemde idama mahkum olabilir ama aradan yıllar geçtikten sonra, üzerine zaman geçtikten sonra aslında o insanın idama mahkum edilmesinin yanlış bir karar olduğu düşünülebilir. Bir de şu arkadaşlar, bir insan en ağır suçlara dahi çarptırılabilir bana göre ama dediğim gibi hani ben de idamı pek sıcak bakmıyorum. Çünkü idam dönüş olmayan bir yol. Nitekim Victor Hugo da benim gibi düşünüyor. Ben de onun gibi düşünüyorum. Şimdi eserle ilgili esere gelecek olursak arkadaşlar, eserde bir tane idam mahkumu var. Bu idam mahkumunun zaten adını da buradan alıyor arkadaşlar eser. Bir idam mahkumunun son günü. Bu idam mahkumu ilk başlarda idam kararını pek umursamaz bir havada ama daha sonra idam günü yaklaştıkça psikolojik yönden bunalıyor, ruhsal yönden bunalıyor, stres yapıyor, geriliyor. Hayatın nasıl elinden alındığını anlatıyor bize bu eser. O yönüyle psikolojik roman tadında muazzam bir kitap. Ben naçizane fikrim dediğim gibi bu kitabı imkanınız el veriyorsa okumanız yönünde. Bu kitabı okuduğunuz zaman arkadaşlar inanıyorum ki hukuk adına, adalet adına, hayata görüş anlamında, hayat görüşünüz anlamında, insanlara karşı olan önyargınız anlamında, Birçok noktada daha böyle esnek, daha seküler, daha demokratik düşüneceğinize inanıyorum. Victor Hugo bunu 150 yıl önce, 100, 170 yıl önce kaleme almış ve Victor Hugo'nun bu eseri dediğim gibi yanılmıyorsam 1829 yılında yayınlanıyor. Yayınlandıktan sonra birçok Avrupa ülkesinde ses getiriyor ve bunun üzerine kitlelere ulaştıkça kitlelerin idamın kaldırılması yönünde talebi oluyor. Ve Victor Hugo işte sanatçının bize yapmak, aslında gerçek sanatçıların hayattaki işlevi budur. Victor Hugo bize bu eserinde onu gösteriyor. Yani sanatçı yanlış olan bir şeyi bir kitap yazmasıyla koskoca Avrupa'da düzeltiyor. Yani o dönem için yanlış olan uygulamaları, yanlış olan uygulama olan idam uygulamasını Victor Hugo böyle bir eser kalem alaraktan ne yapıyor? Kitlelere ulaşıyor. Kitleler de ne yapıyor? Devletleri yönetim etkiliyor ve yönetimler de ne yapıyor? İdamı kaldırıyorlar. İşte gerçek sanatçıların toplumumuzdaki işlevinin aslında böyle olması lazım. Evet arkadaşlar, kitapla alakalı genel bilgiler verdim. Çok fazla detaya girmedim. Çünkü ilginiz, merakınız körelsin, kaybolsun istemiyorum. Beni dinlediğiniz için gerçekten teşekkür ediyorum. Yeni bir videomda yine görüşmek üzere. Beni takip edin. Yorumlarınızı ve etkileşimlerinizi bekliyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.